We've neutralized objective Bravo.
Bir tane sniper. Of. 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 Bunda da cam basamıyoruz amına. Ne oldu lan, ne oldu? Ben daha iyi sniper'ım göt. Gelmiş yanıma orospu çocuğu arkadan beni vuracak. Aa bak sniper'a bak nasıl parlıyor amına. Amına koyayım. Oo! iki yüz metreden. He işte. Oo! Oo! Ee? Ama şey ayarları yapamadım da öyle biraz daha, biraz
Echo has been captured by hostiles.
Of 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 iki sniper etkisiz hale getirildi. Olmam lazım. Of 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 of. Lan.
Charlie has been neutralized.
Ne vardı lan orada?
Objective Charlie is now under our control. Be advised, hostiles attacking Bravo.
Aa, sniper. Of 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 of.
Objectives.
Oo.
On the marked objective.
Of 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 of. Sniperlar temizlendi. Sniperlar temizlendi. İlerleyin. İlerleyin, ilerleyin. Bölgeye doğru ilerleyin. İlerleyin. Görünürde sniper yok. Görünürde sniper yok. Oo. Bomba saldırısı, bomba saldırısı. Bak biz üçümüz ya, biz üçümüz yan yana.
Aa, biz, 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 biz savunacağız. Biz savunuyoruz.
Be advised, our sector is under attack. We need to hold ground until the enemy out.
Go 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 go.
<laughs>
Komutan arkanızdayım.
Ha burada duralım ama burası iyi. <laughs>
Komutan! Aa, düşman değilim çarptı.
B'ye kimse gelmiyor. Öbür tarafa gidelim. Aa A'da var. Gel gel gel. Beni takip et. Let's go, let's go, let's go. Oo. Herkes burada, herkes burada. Beni ta beni tut, beni tut.
Abo.
<laughs>
Komutan, komutan!
Komutanını kaldır.
Adam yukarıda.
Arkadaşlar, arkadaşlar herkes geri, herkes geri. Bir dakika, bende bomba var. Ben oraya bomba atayım.
Komutan!
<laughs> Volkan tut, Volkan.
<laughs> Başçavuş gel.
Tank geldi, tank, beni tut, beni tut.
Komutan!
Tank, tank geldi. Hey, hey arkadaşlar, tank yasak.
Abi yukarı kaç.
Hey, hey.
Komutan! Düşman düşman!
Adam, oy, vurdum vurdum.
Terörist geldi. Komutan burası burası bunun içi dolu.
Beyler sis atıyorum, dal dal, sisten sonra dal. Let's go, let's go. Aha lan.
Komutan burada iki, bir kişi var.
<laughs>
Sağda sağ şurada. Aa düştü.
Volkan öldü. <laughs> Doğdunuz mu?
Görsel iyi, bayağı iyi.
Nerede doğdunuz?
Lan ben yanlış bizim adam yanında durmuş. Burada.
Ben de yanınıza geliyorum.
Burada sol sol sol.
Neler pusmuş oraya ya.
Aa, adam var lan arkanda arkanda.
Volki'yi kaldırıyorum.
Tank geldi tank.
Tank gelirse benim bombam var Burak gel. Oo Burak. Tank geldi.
Adam geldi adam geldi.
Hey, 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 burada burada. Lan lan lan. Düş.
Lan.
Aferin çocuklar. Birbirimizin arkasını böyle kontrol edeceğiz. Aferin. Beyler sis atıyorum. Sisten sonra giriyoruz içeri. Let's go, let's go.
İçeri dolu içeri dolu içeri dolu. Adam adam var. Bizim adammış pardon.
Devam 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 devam.
Benim ben nereden buluyorum?
Mermi de. Ay Allah'ım ya.
Arkadan sıkıyor arkadan sıkıyor. Arkadan sıkıyor.
Geldi geldi yanımızda. O Volki'nin yanındaki adam bizi kaldırmaz ha bak, çakal oğlu çakal. Adam öyle bir yere pusmuş ki.
B'de doğdum ha.
Adam geldi. Bizim bölgeyi almışlar bunlar.
Oo, içerideyim, beni kurtaracak olan var mı?
Geldim geldim komutan.
<laughs> O amına bozuk attı ama.
Lan al. Al sağlıkçı. Al sağlıkçı al, al kaldırıyor mu? E ben sağlıkçı olayım o zaman.
Lan.
Komutanım. Moruk orada gemici yapıyorlar. Komutanım.
Oğlum benle gelsenize ya. Tüh.
Lan ben düştüm, ben kaldırmadan gitti.
Tank vuramıyorum tank.
Ya öl be oğlum.
Arkan geliyor galiba.
Oo, buradalar. Benim öldüğüm yerdeler. Benim düştüğüm yerdeler. Çok iyi Burak, biri daha var. Burak biri daha var. Volki çok iyi, beni tut.
Ben değilim o.
Beni tut Burak. Herkes gitti, beni tut. İçeri çek.
Ben değilim o.
İçeri çek. Let's go. Aferin oğlum. Aferin. Sana bir çorba vereceğim şeye döndüğümüzde. Aferin, let's go.
Geldi geldi geldi. Baba geldi, baba geldi. Ben sağ sağlıkçı sağlıkçı çekmem lazım ya.
Oo, geliyorlar, geliyor.
We wiped out over half of their forces.
Biri daha var orada.
Ayak yok yok vuramadım. Solda solda da var.
Oo. Gelmeyecek. Geldi. Canı yok onun, çok iyi. Beni tut, beni tut. Aferin asker. Beni tut. Let's go. Let's go. Diğeri bir çok... Abi asker geldi. <laughs>
Hayır. Şey yapamadım. Sağ sol yapmak istedim de dönmedi ki. Şey çekemedim. Yani şurada sağ sol. Ha,
Neredesiniz? Benim yanıma gelmeniz lazım. Yerim çok iyi. Buradan gitmemiz lazım.
Bana.
Tank geliyor. Adam var, adam var.
Ya. Oğlum çok ayrı gayrı oynuyoruz ya.
Adamlar geliyor abi. Beş bir koy.
Oğlum bu silah niye tek tek sıkıyor?
Adamlar yok. Biz adamlar ana bölgesini almamız lazım. A B'yi almışız. Adamların ana bölgesini almadık, almadık sürece oyun bitmiyor. altmış iki tane şansımız var. altmış iki kere ölebiliriz. Ananı ben
Neredesiniz?
Ben adamların tankının oradayım.
Barış'a doğulmuyordu.
Of! Oğlum gelsenize buraya ya. Tank beni öldürdü ya.
Sen orada doğamadık. Arkadan geliyoruz. Adam var karşıda Burak.
Tamam. Sağda da var. Sağda da vardı. Bak bizim adamlar.
Oo, sağda bayağı var. Adam geldi.
Ya of!
Burak içeride biri var.
Ya oğlum yan yana oynamamız lazım şu oyunu ya.
Aa, adam kaldırdı.
Abi yan...
Aldım onu Burak, aldım onu.
Yerden hayır oğlum, yanımıza gel. Dalga. Neredesin?
Üç numarayım ben işte.
Abi yanında orada sağda. Aldım. Bir A'yı almaya gidelim. Hadi hücum. Sağda sağda sağda. Şurada şurada. İşaretleyemedim ki. Arkandayım.
Oğlum adam. Adam gelmiş arkadan.
Altımız altımız galiba. Burada burada var. Sağ sağ dolu. Arkamız gelecek galiba. Arkamız gelecek. Aldım abi. Bir, bir kişi kaldı. Bir, bir gel gel geliyor geliyorlar geliyorlar.
Aa, iki kişi var, iki kişi var.
Bu adam bizi kaldırmaz ya.
Oğlum B'ye kaldık ya ta.
O, o, o taraf kim geldi? Ulan. Bak.
Aa.
Geldiler geldiler o, o taraftan geliyorlar.
Adamlar B'ye geliyor, B'ye geliyor.
Bak önünde önünde.
Biliyorum o başta öleceğim amına koyayım. Tekim zaten ben burada.
Biraz yandaydım sağındaydım.
<sighs>
Kaybediyoruz ha. Oyun bitti. Kaybediyoruz.
Kaybederiz tabii amına koyayım. Böyle noob'larla oyun mu kazanır?
Of. Oğlum tır, kamyon bir şey var.
Oo iki, iki kill aldım birden. Oo kardeş.
Komutanım ölmüş komutanım.
Kazandık lan.
Aa kazanmışız. Ben kaybediyorum sandım. Ben silah ayarları yapmam. Benim silahlar leş. Onları değiştirmem lazım.
E hadi bir menü yapak o zaman.
Yani şey, bir de ayar bir